Peki. Şöyle bir örneğimiz var. Her biri üç çarpı on üzeri eksi iki kilogramlık bir kütleye sahip iki özdeş yüklü küre şekilde görüldüğü gibi ip uzunlukları L eşittir sıfır nokta yüz elli metre uzunluklu yalıtkan iplerle asılı olarak dengede durmaktadır. Her birinin her bir her küre, her bir kürenin üzerindeki yükün büyüklüğünü bulunuz diyor bize. Buradaki açı yani e, kürelerin düşeyle yaptığı açı beş derece. Şimdi arkadaşlar burada e, burada iki tane artı yük var. Tabi bu artı yükleri siz yerine getirdiğiniz zaman burada gör, şekilde görüldüğü gibi bunlar denge konumuna gelecek. Yani bunlar başlangıçta aslında işte şu artı küre işte buraya buraya koyuluyor, birinci artı küre. İşte artı küre e, koyuluyor. Eğer siz bunun yanına ikinci bir artı küreyi eğer e, yerleştirecek olursanız, ikinci artı bir, bir küreyi yerleştirecek olursanız bunlar şekilde görüldüğü gibi düşeyle teta açısı yapacak şekilde e, bir konuma geliyorlar. Şimdi burada <clears throat> burada her bir e, kütle e, üç, e, üç çarpı on üzeri eksi iki kilogramlık bir kütleye sahip e, kütleler. Şimdi bu cisimler bu Q yükü yani iki artı küre de denge konumunda. Şimdi denge konumunda olduğu zaman cisimler üzerine etkeden toplam F kuvveti sıfırdır. Dolayısıyla eğer toplam F kuvveti eğer toplam F sıfırsa burada görüldüğü gibi bir ve ikinci ekranda da görüldüğü gibi X ve Y yönünde cisimlere etkeden toplam F X ve F Y'nin de toplamı sıfır olacaktır. Peki bu durumda cisimlere X yönde etkeden kuvvetlere bakacak olursak e, X yönde etkileyecek kuvvetlere bakacak olursak mesela <clears throat> buraya bakalım, buna bakalım. Bakın aşağı doğru bir bir M G var. Etkiden kuvvet, ağırlık var. Buradaki ipte bir T gerilmesi olacaktır. Bu T'nin iki bileşkesi var. Bunlardan bir tanesi X yönündeki bileşke bu şekilde. Bir de ne olacak? Bir de yukarı doğru bir ne olacak? Bir T Y olacak. Bir T Y gerilmesi olacak. Peki başka ne olacak? İkisi de artı artı yüklere sahip olduğu için ne olacak? Bir elektriksel kuvvet meydana gelecek. Yani F E bir elektriksel kuvvet burada meydana gelecek. Peki bu durumda X yönde etkiden e, eğer kuvvetlere bakacak olursak, X yönde etkiden kuvvetlere bakacak olursak şu teta şurası doksan derece ise şuradaki kuvvet şuradaki teta'nın buraya baktığımız zaman karşı dik kenarda olduğu için T çarpı sinüs teta olacak. Şu F X, şuradaki T X, şuradaki T X, şuradaki T X ne olacaktır? T çarpı sinüs teta olacaktır. Eksi ters yönde elektriksel kuvvet var. F E eşittir sıfır olacak. Buradan şunu yazabilirsiniz. T çarpı sinüs teta eşittir F E'dir. Arkadaşlar anlamadığınız yerler olursa hemen e, söyleyin. Deyin ki biz anlamadık. Peki Y yöndekine bakalım. Y yönde de toplam cisim eğer dengede ise, buradaki artı yüklü yük dengede ise Y yönde etkiden kuvvetler de sıfırdır. Ne vardır? Ee, yukarı yönde bir T Y var. Değil mi? Yani şu, şu durum şöyle bir T Y var. Bu da nedir? Ee, komşu dik kenardır. O zaman T çarpı kosinüs teta eksi M G, değil mi? Aşağıda da ağırlık var. O da eşittir sıfır olacak. Buradan da T çarpı kosinüs teta eşittir M G olacak. Eğer bakın bunları siz orantılar, orantılarsanız buradaki T'ler ne olur? Birbirini götürür. Ne oldu şimdi? Tanjant teta ki teta açısı beş derecede eşittir. Uzak kadardır? iki A kadardır. Bakın bunu unutmayın. iki A kadardır. iki A kadardır. İki yük arasındaki uzaklık A kadardır. Peki buradan A'nın değerini nasıl bulabilirsiniz? İpin uzunluğu ne kadardı? sıfır nokta yüz elli metre. Açı ne kadardı? beş derecede. Eğer şuradaki A'nın değerini bulmak isterseniz şuradaki açının sinüsü sinüs teta eşittir A bölü L'dir. Buradan A'nın değerini L çarpı sinüs teta olarak bulabilirsiniz. Buradan da A'nın hesabını çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Peki buradan F elektriksel kuvvete bakacak olursak K çarpı Q çarpı Q bölü iki A'nın karesidir. Yani Q ne olur? Buradan Q'yu çekecek olursak Q eşittir F E çarpı iki A'nın karesi bölü K'dir. Buradaki ifadede F E neye eşittir? M çarpı G çarpı tanjant teta'ydı. Değil mi? Buradaki F E yerine M çarpı G çarpı tanjant teta çarpı iki A yerine yazabiliriz. iki A yerine iki çarpı A yerine L çarpı sinüs teta'nın karesi bölü K E, yani dielektrik sabiti yazabiliriz. Eğer burada tüm verilenleri yerine yazacak olursak ne buluruz? Q yükünü dört virgül kırk iki çarpı on üzeri eksi sekiz kulomb olarak bulabiliriz. Var mı da sorusu olan? Arkadaşlar var mı da sorusu olan?
Peki. Peki. Diğer bir soruya bakalım. Tamam. Teşekkür ederim. Tamam. Sorunuz olursa söyleyin arkadaşlar. Ee, her zaman soru sorabilirsiniz. Ee, <clears throat> bunlar e, videolarımı, videoları da izleyin. Diğer e, yükleme, bunları da yükleyeceğim. Bunları da tekrar izleyebileceksiniz. İzleme imkanı da bulacaksınız. Peki. Diyor ki kütleleri sırasıyla yirmi gram, on beş gram, yükleri iki mikrokulomb ve üç mikrokulomb olan iki cisim yalıtkan iple aralarında otuz santimetre olacak şekilde asılıyor. Yalıtkan ipteki T bir ve T iki gerilme kuvvetlerinin değeri kaç Newton'dur diyor. Şimdi bakın e, M bir ve M iki kütleli iki tane yük e, bir tavana asılıyor. Tabii e, asıldığı zaman e, M bir kütlesinin asılı olduğu ipte bir T bir gelmesi, M bir e, M iki e, yüklerin de asılı olduğu, birbirine bağlantılı olduğu e, ipte de bir T iki gelmesi olacak ve M bir ile M iki arasındaki uzaklık da H kadar olduğunu bize veriyor. Şimdi <clears throat> tabi burada bir zaman şunu söyleyebiliriz. <clears throat> E, buradaki M bir ve M iki kütleler arasında bir kütle çekim etkileşmesi de var. Ama daha önceki örneklerden hatırlarsanız arkadaşlar biz kütle çekim etkileşmesini e, kütle çekim etkileşmesini elektriksel kuvvetin yanında ihmal edebiliyoruz. E, peki e, bu durumda e, hem M bir hem de M iki kütleleri e, artı ve artı olduğu için, yani artı yüklü olduğu için e, bunlar arasında bir itici bir elektriksel kuvvet olacak. olacak. Bunun yönünü buradaki elektriksel kuvvetin eğer yönlerini çizecek olursak bu yönleri e, itme kuvvetinden dolayı bu şekilde e, belirtebiliriz. Yani elektriksel kuvvetin yönü bu şekilde olacak. E, peki bu, burada bir elektriksel kuvvet olacak. Peki başka ne var? E, bir kere M iki tavana asılı olduğu için burada bir burada bir M iki G var. Hemen onu da yazalım. M iki G. Hemen bunu da yazdık. Peki bu da aşağı doğru tavana e, asılı olduğu için aşağı doğru ne var? Bir M bir G var. Peki bugün bu durumda T iki ipindeki gerilme için ne yazabiliriz? Ee, T iki ipindeki gerilme için, yani buradaki ipteki gerilme için T iki eşittir F elektriksel kuvvet artı M iki G yazabiliriz.
Var mı burada anlamayan bunu? Nasıl bunu yazdığımızı? Bakın. Daha ayrıntılı size yazacak olursam. Şimdi buradaki iki kütle de M bir ve M iki kütlesi de dengede değil mi? Dengede olduğu için burada ne toplam F M iki kütlesi dengede. M iki dengede eşittir sıfır yazabilirim ben buraya. O zaman M iki kütlesine etkiden kuvvetler kim var? Yukarı yönde T iki gerilmesi var. M iki etkiden kuvvetler. Yukarı doğru bir T iki gerilmesi var. Aşağı doğru bir elektriksel kuvvet var. Bir de ne var? Yine aşağı doğru bir M iki G ağırlığı var. O halde ne yazabilirim? T iki eşittir F elektriksel kuvvet artı M iki G'yi yazabilirim. Var mı burada sıkıntısı olan? Sıkıntısı olan var mı burada arkadaşlar? Anlaşılmayan durum var mı? Peki. Verilen ne yazacak olursak T iki eşittir. E, dielektrik sabiti dokuz da alabilirsiniz. sekiz nokta doksan dokuz da alabilirsiniz. sekiz nokta doksan dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı Q bir yerine yazacağız. iki çarpı on üzeri eksi altı. Dünkü derste söylemiştim. Mikrokulompu kulompa çevirmemiz lazım. Niye çeviriyoruz? Peki onu da söyleyeyim. Bakın. K dielektrik sabitinin birimi, yani K'nın değeri, K'nın birimi Newton çarpı metrekare metrekare bölü kulomp karedir arkadaşlar. İşte bu yüzden K'nın birimi Newton çarpı metrekare bölü kulomp kare olacak olduğu için mikrokulompları kulompa, santimetreleri metreye, desimetreleri metreye, kilometreleri metreye ne yapmamız gerekiyor? Çevirmemiz gerekiyor. Peki hemen ne yaptık? Mikrokulompu kulompa çevirdik. iki çarpı on üzeri eksi altı kulomp çarpı üç çarpı on üzeri eksi altı kulomp yazdık. Q bir ve Q iki yerine bunları yazdık. Bölü e, otuz santim otuz çarpı on üzeri eksi ikinin karesi. Artı <clears throat> e, M iki yerine M ikinin değeri on beş gram on beş çarpı on üzeri eksi üç çarpı dokuz nokta sekizi yazdık. Ne bulduk buradan T iki gerilmesini? T ikinin değeri sıfır nokta yedi yüz kırk yedi <clears throat> Newton olarak bulduk. Peki yukarıdaki M bire bakalım. Yani M bir kütlesine bakalım. Ee, M bir kütlesi için ne yazabiliriz? Şunu yazabiliriz. Bakın yukarı yönde yine bu da M bir kütlesi dengede. Yani toplam F M bire etkiden tüm kuvvetlerin toplamı sıfır. Niye? Çünkü e, çünkü E, çünkü sistem dengede. Sistem dengede olduğu için, yani hareketsiz olduğu için toplam F M bir'e etkeden kuvvetler sıfır. Peki kim var M bir'e etkeden kuvvetler? Hemen onlara bakalım. Bakın yukarı yönde F elektriksel kuvvet var. Bir de ne var? T bir var. Aşağı yönde kim var? Bakın aşağı yönde T iki var. Aşağı yönde T iki var. M bir G var. Bir de M iki G var. Değil mi? Aşağı yönde. Ee, bu durumda e, o halde e, eğer buradan T biri çekecek olursak T bir eşittir M bir artı M iki G olur. Buradan da T'nin değerini T bir eşittir sıfır nokta üç yüz kırk üç Newton olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Var mı burayı anlamayan? Sorusu olan var mı arkadaşlar? Anlaşılmayan bir durum var mı? Peki. Güzel. Şuradaki bakın. E, şurada bulduğumuz S iki var ya. Bakın arkadaşlar burada bulduğumuz S ikiyi bakın getirdik buraya yazdık. Bunu görebildiniz değil mi? Yani buraya yazdığımız zaman bunu yazdığımız zaman iki tane F burada da ne oldu? Bakın burası F E artı M iki G artı M bir G oldu. Ne oldu şimdi bakın F E'ler birbirini götürdü. Bunu anlayabildiniz mi? Bunu, bunu gördünüz mü? Hemen ne oldu o zaman? T bir eşittir M iki G artı M bir G olduğunu hemen ne yapabilirsiniz? Buradan görebilirsiniz. Var mı burada sorusu olan? Anlamayan var mı? Peki. Devam edelim o zaman. Peki. Şöyle bir örnek var. üç gram ağırlığında iki madeni para şekildeki gibi dengede kalabilmesi için Q yükü ne olmalıdır diyor. üç gram ağırlığındaki iki madeni para. İkisi artı yüklü. E, dengede kalabilmesi için diyor Q yükü ne olmalıdır diyor. E, bakın Q yükü e, dengede iki tane artı yükse doğru ne vardır? Bir elektrik kuvvet var. Madeni paralar kütleye sahip olduğu için burada ne var? Bir M G var. O zaman ne yazabilirsiniz? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü R'nin karesi eşittir M G yazabilirsiniz.
O halde dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı Q çarpı Q bölü aradaki uzaklık iki, ikinin karesi eşittir üç çarpı on üzeri eksi üç çarpı dokuz nokta sekizden Q'nun değerini üç nokta altmış iki çarpı on üzeri eksi altı kulon olarak bulabiliriz. Peki. Peki e, kaç tane diyor ki e, proton sayısı elektron sayısından ne kadar fazladır diyor. Hemen ona bakalım. N eşittir Q çarpı E ise Q'nun değeri üç nokta altmış iki çarpı on üzeri eksi altı kulomptur. Değil mi? Protonun sayısı. Peki elektronun ne kadar? O da bir nokta altı yüz iki çarpı on üzeri eksi on dokuzdur. Bunları orantılarsanız kaç tane fazlaymış? iki nokta yirmi altı çarpı on üzeri on üç tane fazla olduğunu görebilirsiniz. Peki. <clears throat> Yeni bir konu var. Ee, elektrik alan diye. Arkadaşlar bu konuya girmeyeceğim. <clears throat> Yani yeni bir konu olduğu için bunu başka bir derste size anlatacağım. Ee, yarın, yarın için yine ders e, ekleyeceğim. Bunu e, isterseniz şimdi size anlatmayayım. E, yarın size anlatayım. Ne dersiniz? Bu konuya gireyim mi? Yoksa isterseniz e, yani biliyorum yirmi dakika ders yaptık şimdi diyorsunuz nasıl, ama yeni bir konu. Nasıl isterseniz e, o şekilde yapabilirim. Anlatayım mı ders size? Ya da sadece elektrik alan diye bir daha bir ders yap- yapabiliriz. Sizden e, haber bekliyorum. Yeni konuya gireyim mi elektrik alanı? Ya da bunu konu için e, yarın size ders e, yine yüklemesi yapacağım. Arkadaşlar sizden haber bekliyorum.